Selamün aleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ambarda otuz kill almaya çalışacağım. Yani normalde böyle hep e, klasikte, heh, klasikte gameplay falan yapıyoruz ya böyle. Hani dedim bir farklılık olsun. Niye? Ha, dedim bir farklılık olsun. Dedim otuz kill almaya çalışacağım arkadaşlar. Yani yirmi, yirmi iki, yirmi üç almışlığım var ama şunu A K'ye alalım. G otuz altı C ile bu olacak iş değil. Ee, yani böyle bir şey düşündüm. Neden? Çünkü hani böyle siz hep gameplay izliyorsunuz, ediyorsunuz. Hani biraz sizin için böyle bir değişiklik olsun. Yani yapabileceğim mi onu da bilmiyorum. Böyle konuşuyoruz ama bakacağız. Oğlum maç başlamamış ki daha. Tamam.
Team match, let's go.
Pardon. Şimdi ya Allah bismillah arkadaşlar. Önce bir besmelemizi çekelim. Gördüm seni. Şu bir.
The blue team has scored for the first time.
Tamam, devam.
Cover me! Nice shot!
Beyler sakin olun. Elimize neyse. <laughs> Ya bilmiyorum olacak mı olmayacak mı, böyle bir şey denedim.
Dead!
Ama ya, umarım olur.
Reloading!
Ya o
No mercy! Kill!
The blue team is unstoppable.
Hadi. Neredesiniz? Neredesiniz? Hadi hadi hadi, ben adam bulmam lazım. Adam bulmam lazım. Ambarda da adam bulamazsam.
Killing spree for the blue team.
Gel kardeşim. Gel canım. Ah be.
No mercy!
sekiz oldum. Oha. Arkadaşlar on kill'in sekizini biz aldık. Umarım
Target down!
yapabiliriz. Ya neyse, bakacağız. Devam. Yani arkadaşlar eğer gerçekten hani abi bizimkiler adamları linç ediyor ki.
Cover me!
Base'te dursam bizimkiler zaten bitirecek. Eğer arkadaşlar böyle yani neyse, zaten bu büyük ihtimal olmayacak ama olur mu bilmiyorum abi.
Clear!
on killim var, on beş. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini isterseniz lütfen e, geri dönüşümüzün şerefine de e, videomuza güzel bir like atarsanız çok sevinirim. Yani sonuçta siz de
Expired! No mercy!
ailemizin büyümesini istiyorsunuz. Bunu biliyorum. Yazan çok var. Yani gerçekten kanalımızın gelişmesi için videoya attığınız like'lar çok önemli.
Expired! Target down!
Oy.
The blue team is in the lead.
Ee, Ya böyle dillendirip ben şu like olayını dillendirip durmak istemiyorum.
Killing spree for the blue team!
Ama gerçekten önemli yani.
Dead.
O bir tık atmanız sizden hiçbir şey kaybettirmez ama e, bize çok şey kazandırır. O konuda desteğinizi bekliyorum. Şimdi böyle konuştum ya, bu kadar bu videoyu da atmayız büyük ihtimal.
Nice shot. Reloading. No mercy.
on sekiz yirmi altı abi yetişecek mi ya?
Cover me.
Arkadaşlar turboyu açtım. Yani
Nice shot.
ya nasıl ya?
Reloading. Expired.
Ya şimdi biz böyle bir şey yapıyoruz da sonra banlanmayalım bir daha. Arkadaşlar bir de ben ban yedim biliyor musunuz? Bir, bir hafta falan ban yedim bir de. Hile muhabbetleri falan.
Dead.
Ama ikinci gün hile kullanmadığımı tabi P U B G Mobile yetkilileri anladı.
Cover me.
Sağ olsunlar. İkinci gün hemen geri açtılar. Allah'ım yarabbim kafam karıştı, ne yapacağım şaşırdım.
Reloading.
Yukarıda adam var.
No mercy. Clear.
Gel gel öyle gel. Geldi.
Expired. Cover me.
otuz üç yirmi dört. Ah be, nasıl ölmezsin ya?
No mercy.
Oğlum adamlar da var ya. Bir sakin olun beyler. Elimde bombayla yakalandım ya. Abi yirmi beş kill'de kaldık. otuz dört altı.
We're about to win.
The blue team is about to win!
Clear. Reloading.
otuz altı yirmi altı. Son dört kişi benim almam lazım.
Killing spree for the red team!
Beyler bak gözünüzü seveyim. Salın adamları, ben öldüreyim.
No mercy. Cover me.
Aa, ölmedin mi sen?
Kill.
Hadi be son ya Allah'ım otuz dokuz kill.
Blue team victory.
Arkadaşlar yirmi dokuz kill'de kaldım ya. Ya kaçtır deniyorum deniyorum arkadaşlar. yirmi iki yirmi üç yirmi beş yirmi iki yirmi üç yirmi beş yirmi dokuzda kaldık. Deneyeceğim abi, inat ettim. Şimdi yirmi dokuz kill yazmayacağım oraya. otuz kill yazacağım. Yani yedi sekiz eldir oynuyorum.
Tamam, devam devam. Yani ama yirmi dokuz ya. Bunu, bunu en azından videonun başına atayım. Aynen. Yani en azından yirmi dokuz. Yani ne diyeyim? Devam. Evet arkadaşlar, bilmem kaçıncı deneyişimden <laughs> selamun aleyküm hepinize.
Team match, let's go.
Bir önceki oyun yirmi dokuz kill aldım.
First point for the red team!
İnşallah olursa bu sefer yapacağız. Olmazsa bir daha, olmazsa bir daha. Yani on beş defa oynadım, yirmi defa oynar ben bunu yaparım.
Enemy down.
Aga be, sen niye ölmedin be? Bordo bereli.
Kill.
Arkadaşlar bir de şunu söylemek istiyorum. Hani ben dediğim gibi hani sürekli
Dead.
klasikte girilen maçları izlemekten, e, sıkıldığınızı düşünüyorum.
Reloading. Target down. Expired.
Oy.
Killing spree for the blue team!
E, bu yüzden de böyle değişik farklı şeyler yapmaya karar verdim.
The blue team is unstoppable!
Umarım yani böyle çekiyorum ediyorum ama yani
No mercy. Enemy down.
aga be. Abi konu, arkadaşlar oyuna beyler biraz sakin olun, adamları çok vurmayın be. Adamlar diyecek lan ben oyuna neden giriyorum adam vurmayacaksam diyecek. Neyse çok saçma dedik onu, keşke konuşmasaydık.
Dead. Target down.
Heh. Oy cana bak. Aga be. Arkadaşlar böyle farklı içerikler, farklı görevler, farklı şeyler yapmamı isterseniz aga be gitti beleşkil. E, lütfen sizden gerçekten gören duyan şu an izleyen kardeşim like atarsan çok sevinirim.
No mercy.
E, çünkü kanalımızın gelişmesi için gerçekten atılan o bir tık çok önemli. Hani desteklerinizi lütfen esirgemeyin.
The blue team is in the lead.
E, bir de arkadaşlar oha. Bir de arkadaşlar yani böyle e, klasik maçlar, gameplay'ler tabii ki de devam edecek ama hani böyle farklı şeyler yapalım istiyorum.
Target down. Reloading. Cover me. Kill.
Bana o konuda oy bana o konuda fikir desteği verirseniz çok çok sevinirim ama
Killing spree for the blue team!
No mercy.
hadi bakayım.
Expired.
Ha, tava ne alaka?
Reloading.
Ama arkadaşlar sizden ricam lütfen yani yapılmamış bir şey olsun.
Target down.
Ah be, yapılmamış bir şey olsun. Yani şimdi başkasının fikrini gelip bana söylersiniz. Ben başkasının yaptığını bilmem. Yani arkadaşlar Başkalarının fikrini çalmayalım.
Cover me!
Hak yemeyelim. Yani adam düşünmüş, yapmış.
Enemy down! Reloading!
Ee, onun düşündüğü şeyi, fikrini e, biz alıp oha biz de onu e, kullanmayalım. Sonuçta o adamın fikriydi. Ya, emek hırsızlığı yapmayalım ama kendi aklımızı kullanalım.
No mercy!
Lan konuşurken daha iyi oynuyorum ha.
Nice shot!
Kendi konuş konuş.
Great! You're about to win!
Ulan yirmi yedi kilim olmuş.
The blue team is about to win!
Down! Cover me!
Killing spree for the blue
Target down!
yirmi dokuz hadi be.
team!
Yapma, yirmi dokuzda kalma. otuz be, yaptım, tamam yaptım.
Down!
Tamam, hiç önemli değil, bundan sonrası bitsin. Uh. Lan mikrofonu açtım yanlışlıkla.
Victory!
Şu kapat ha. otuz kill aldık arkadaşlar. Ambar modunda otuz kill aldık. Umarım izlerken keyif alırsınız. Yani eğer gerçekten bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız e, lütfen bu videoya güzel bir like atın. E, yani her gören, beni şu an duyan, lütfen kardeşim bir tık atarsan o gerçekten bizim için çok önemli. E, bir de sizden ricam arkadaşlar, e, kimsenin yapmadığı, yani ne bileyim örnek bir bak örnek veriyorum. Mesela kulübeye adam sıkıştırma. Bunun biz bu, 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 yani bu bir fikir, bu fikrin de bir sahibi var. Doğru mu? Mesela sahibi kim biliyorsunuz? Yani Vural Üzül. Yani gidip de onun veyahut da bir başkasının yaptığı şeyleri bana söylemeyin. Yani yapmam. Emek hırsızlığı yapmayalım. Adam aklını kullanmış, düşünmüş, bulmuş. Biz de kendi aklımızı kullanalım, düşünelim, bulalım, yapalım. Bu konuda sizden ee, yani destek bekliyorum. Fikir olarak destek bekliyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ee, yani şu an ya inşallah seversiniz gerçekten. Ama klasik maçlarımıza devam edecek. Ben arada böyle farklı bir şeyler çıkarmak istiyorum ki e, yani her gün size aynı şeyi sunmak istemiyorum. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İnşallah seversiniz.